Bizim tüm bu e, doğa uygulamalarında, ki biz buna doğa pedagojisi veya orman pedagojisi diyoruz, esas amacımız çocukların doğa ile kuracakları bağı güçlendirmek. Çünkü yapılan araştırmalar bize gösteriyor ki ilerleyen yaşlarda düzenli olarak doğada vakit geçiren yetişkinler bu alışkanlığı çocuklukta kazanıyorlar. Bu sebepten ötürü biz de mümkün olduğunca çocukların doğayla bağ kurmasını ve bir empati geliştirmesini açıkçası istiyoruz. Çocuklarla doğada çalışırken biz altı gelişim alanına odaklanıyoruz. Onların fiziksel açıdan, e, iletişim açısından, zeka açısından, duygusal açıdan, sosyal açıdan ve manevi açıdan gelişmelerine çalışıyoruz. Dolayısıyla siz de yapacağınız çalışmalarda çok fazla grup çalışması yapabilirsiniz. İşin daha keyifli olmasına sebep oluyor. Aynı zamanda birey topluluk içerisinde kendi e, işlevsel rolünü bulabiliyor. Yani diyor ki ben bu konuda iyiyim, ben bunu yaparım. Ya da ben bu konuda kötüyüm, ben bunu yapamam, arkadaşımdan yardım istemem lazım diyor. Bu sayede çocuk bir bilinç geliştiriyor. Bu bilinç geliştikçe de çocuk kendi yerini bulabiliyor. Ve ileride de daha dirençli bireyler olabiliyor artık. Kimsenin övgüsüne ihtiyaç kalmadan kendi ihtiyaçlarını belirleyip bunlarla ilgili olarak çözümlerini bulabiliyor.